Refik Korkmaz online eğitimlerine katılın. Online eğitiminizi iki günde tamamlayın. İlk gün birinci modül eğitim videolarımızı online gruptan izleyin. İkinci gün ikinci modül eğitim videolarımızı online gruptan izleyin. Birinci modül sekiz saat, ikinci modül eğitimi sekiz saat devam etmekte ve ikinci günün sonunda eğitiminiz bitmekte. İkinci günün sonunda sizler bizim birinci basamak ve ikinci basamak eğitimimizi vermeye hak kazanan eğitmenlerimiz olmaktasınız. Vaktiniz varsa bizim yedi yüz elli tane eğitim videomuz var orada. Onların hepsini ücretsiz izleyin ve yine vaktiniz varsa gelecekte vereceğim bütün eğitimlerin videolarını online eğitim alan arkadaşların hizmetine ücretsiz sunacağım. Onları da izleyin. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi Refik Korkmaz online eğitimleri.